Disney Junior'la öğrenme zamanı. Mickey'le ona kadar sayın.
Bugün tüm arkadaşlarımızla arkadaşlığımızı kutlamak için büyük bir parti vereceğiz. Ve tüm arkadaşlarımız davetli. Bu arada sen de bu partiye davetlisin. Çünkü sen de benim arkadaşımsın.
Arkadaşlık günü partisi için yaptığımız özel şapkaları bir görseniz.
Parti şapkalarını değişik renklere boyadık ve sonra da şapkaları pırıltılarla süsledik.
Pekala, hadi öyleyse gidip bakalım.
Hmm, çok tuhaf. Onları masanın üstünde bırakmıştık.
Aa, endişelenme oğlum. Biz parti şapkalarını bulabiliriz. Aa, Mini, kaç şapka yapmıştınız?
Aa, her birimiz için bir şapka yaptık.
Mini kaç şapka yapmış sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi de birlikte sayalım ve kaç şapka bulmamız gerektiğini görelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On parti şapkası bulmamız gerekiyor.
Söyler misiniz, buralarda hiç parti şapkası gördünüz mü?
Evet, görüyoruz Mickey. Kaç şapka görebildiğimizi sayalım. Bir, iki, üç.
Şapkaları bulduğumuza göre Pluto'ya şapka takabiliriz. Bir, iki, üç. Evet.
Şimdiye kadar bir, iki, üç tanesini bulduk. Kaç tane daha bulmamız gerekiyor? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şapka daha. Hadi gidelim.
Başka parti şapkası görebiliyor musunuz?
Evet, görüyoruz Mini. Kaç şapka görebiliyorsunuz? Bir, iki.
Evet, iki tane daha.
Çok iyi iş çıkardınız. İki şapka daha bulmuşsunuz.
Şimdiye kadar bir, iki, üç, dört, beş parti şapkası bulduk. Kaç tane daha bulmalıyız? Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Hadi arkadaşlık ekibi, gidelim.
Oo, dikkat edin, ben geliyorum. Wow, wow, wow.
Uhu, Goofy. Pekala, ekibimize katılmaya ne dersin? Arkadaşlık Günü partisi şapkalarını bulmak için yardım eder misin bize?
Bakın, işte şuradalar.
Harikasın Goofy. Goofy'nin kaç şapka bulduğunu sayalım. Bir, iki, üç, dört.
Goofy yardım etti ve bir, iki, üç, dört parti şapkası daha bulduk.
Hadi yine bakalım. Şimdiye kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parti şapkası bulduk. Demek ki kaç tane daha bulmalıyız? Bir tane. Acaba nerede? Oo, Kurnaz Pete almış olabilir mi acaba? Kaç şapka görebiliyorsunuz? Saymaya hazır mısınız? Bir.
Nerede?
Aa, belki de Pete aldı.
Ben yakalarım.
O olamaz.
Bir şapkalarımızdan birini takıyor zaten.
Bu bizim aradığımız son şapka.
Aa, iyi iş başardık.
Harikasınız. Tüm parti şapkalarını buldunuz. Bakalım kaça kadar saymayı öğrendik. Hazır mısınız? Hep birlikte. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doğru. Ona kadar saymayı öğreniyoruz. Tebrikler.
Uğradığınız için teşekkür ederim.
Daha fazla video için ekranınıza tıklayın ve Disney Junior'da en sevdiğiniz dizileri izleyin.